Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hep videoyla karşınızdayım. Yine çok çılgın bir videoyla sizlerle birlikteyim. War Agency klanını ziyarete geldik. Her lig sonunda olduğu gibi bu lig gerçekten yine dünya şampiyonası gibi geçmiş arkadaşlar. Hatta bizim e, Türk ekibimiz Same'de War Agency'nin ligine yerleşmiş. Üçüncü olarak bitirmişler ligi. War Agency klanı üç yüz yirmi üç yıldızla birinci sırada bitirmiş. üç yüz on iki yıldızla ikinci sırada Lianji L M H klanı bitirmiş. Üçüncü sırada Vapalax klanı yani Same ekibi e, bitirmiş. Furkanların ek-, ekibi, Efe'lerin ekibi. Dördüncü sırada Zombie Doom bitirmiş. üç yüz beş yıldız. iki yüz doksan altı yıldız, iki yüz seksen beş yıldız. Altıncı, yedinci ve sekizinci sıra bir alt lige, Şampiyon iki ligine geri düşmüş. Hemen son savaşlarının videosunu izleteceğim sizlere. on tane üçlük var. Gerçekten şöyle göstermek istiyorum. İlk gün sekiz tane üçlük atmalarına rağmen yüzdeden kaybetmişler. Rakip de sekiz üçlük atmış. İkinci günde altı üçlük atmışlar. Rakip dokuz üçlük atmış. Üçüncü günde Furkanları bir yıldız farkla yenmeyi başarmışlar. Dördüncü günde kırk yıldıza otuz altı yıldız. Beşinci günde kırk üç yıldıza otuz yedi yıldız. otuz sekiz otuz yedi ve son günde kırk otuz dört savaşın galibi gelip ligi birinci sırada bitirmişler. Gerçekten ligin ne kadar zorlu geçtiğini görebilirsiniz arkadaşlar. Hemen vakit kaybetmeden bu muhteşem saldırıların tekrarları için geçiş yapıyorum. İki saniye like atarsanız hem kanala hem videoya destek olmuş olursunuz. Güncellemelerden, turnuvalardan, köy inceleme yayınlarından da geri kalmak istemiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmanız yeterli. Sıraya Crazy'nin atmış olduğu üçlükle başlangıcı yapıyorum.
Üçüncü olacak.
Dede yürüyüşlü, yeti atıcı, yeti süper büyücü cadı kombinasyonlu ordu direkt dedesini sol köşeden doğru gönderdi. Geniş çaplı bir koridor açacak. O noktada hemen yıldırım var ve depremle e, tekli cehennem kulesi o karedeki savunmalardan direkt kurtuldu. Gördüğünüz gibi seri bir şekilde koridoru açıp direkt merkez doğru yönlendirecek ordusunu. Amacı direkt merkeze atlatmak. Yeti ve süper büyücüleri köşe noktadan da uçan kışlasını gönderiyor. Zaten en köşede duvar açık. Ve kralını gönderdik. Kral bu tarafa doğru gelecek. Pekka ve cadılar dışarıdan doğru ilerle-, ilerleyişini sürdürecek. Pekka direkt içeriye girdi. Okçu kulesini de indirmeyi başardı. Muhteşem bir yol oluşturdu şu anda. Ordusu için direkt atlama büyüsüyle merkeze giriş yapacak. Balonlarını gönderdi. Güdümlü hava bombalarını orada teker teker avladılar balonlar. Hemen bir öfke büyüsü takviyesi gönderiyor.
Oradaki köşe noktadaki duvarı da süper kırıcılar açıyor. Süper büyücüler peşlerinde. Merkez doğru ulaştırdı orduyu. Kralın gücü kullanıldı. Orada rakip kraliçe bayağı bir hasar verdi ordusuna. Ama şimdi içeriye giriş yapabildi ve yetilerin arkasında süper büyücüler var. En dıştan da en dış kulvardan da kraliyet şampiyonu gönderildi. Merkezi çıkışına atlama büyüsünü gönderdi. Yani sağlı sollu koridoru çok güzel açtı. Direkt merkez ordusunu atlattı. Sağ tarafında geri kalanını kraliyet şampiyonu temizlemiş oldu. Merkezden de şu anda yetiler çıkış yapıyor. Kraliçe en dıştan temizliğine devam ediyor. Şifacılar şu anda yetileri tanklamakla meşgul. Kraliçenin özelliği hala duruyor. En dıştan büyücü, okçu temizlik işlemi için gönderiliyor. Şöyle iki x yapıyorum. on tane üçlük var. Son savunmalar artık indiriliyor. Merkezde bir tane kara kışla kalmış. Onda büyücü o noktadan ilerleyişini sürdürüp temizliğini gerçekleştiriyor. Kraliçenin gücünü kullanma gereği bile duymamış Kraze. Hemen ikinci saldırıyla devam edelim. İkinci saldırı dördüncü sıraya yapılan Crispy Crunch'ın saldırısı. Ejder Yıldırım kombinasyonu direkt Kaya Saçar'ın olduğu kareyi yıldırımlarla depremle indirecek. Şimdi sonrasında ejderleri direkt binanın olduğu noktadan ilerletmeyi planlıyor. Sinsilerle de gördüğünüz gibi ejderlerin dönmesini engelliyor. Yıldırım depremlerle o karedeki savunmaları indirdi. Geri kalanları hemen balon e, güdümlü avı için gönderdi. Peşinden bebe ejder koridor açmasına yardımcı oluyor. Balon gıdım canını bıraktı okçu kulesinin. Onu da bebe ejder gitti temizledi. Ardından iki balon daha gönderiyor. Havan topu ve topun seri bir şekilde indirilmesi adına kral da en dıştan koridoru güzel bir şekilde açacak ve ejder balonlar direkt istediği gibi merkeze doğru yönlendirilecek. Bakın kral kraliçe dışarıdan temizliğini yapıyor. Hemen rakip klan kalesi gelirken de oraya bir zehir büyüsü. Kraliçe orada hava savunmasını balonlar da indirdi. Büyük korucunun gücü de kullanıldı. Ejder şimdi binayı uyandırdı. Balonlar at alıp Üsküdar'a geçmişlerdi bakalım. Şimdi hemen bir buz büyüsü takviyesiyle binadan da kurtulmayı başarıyor. Gördüğünüz gibi dışarıdan da kralın gücünü kullandı. Zeppelin'in de tekli cehennem kulesi hava savunmasının olduğu noktaya indiriyor. Zeppelin içinden çıkan balon ejderler O tarafın koridorunu açıyor. Şu anda ejderler merkezden doğru kartal topu, sonrasında çoklu cehennem kulesi ve hava savunması var. Kraliyet şampiyonu da üst taraftan savunmaları indire indire ejderlerin yardımına yetişmeye çalışıyor. Ejderler daha fazla dayanmayacaklar. Kraliyet şampiyonu kraliçe geri kalanı indirecek hemen. Kraliyet şampiyonun kalkanı fırlatıldı. Son bir ejder gıdımcanda artık temizlik işlemine yardımcı olacak. Kraliçenin özelliği duruyor. Son üç savunma, geri kalan işlem temizlik. Buradan da ejder ordusu yıldırım deprem büyüsü kombini bir ordu saldırısı izlemiş olduk. Son olarak ordu kampı da. Son orada ne indirildi tam göremedim. Galiba ordu kampıydı. Buradan da bir üçlük çıkıyor. Hemen üçüncü saldırıyla devam edelim.
Devam edelim.
Balfs'ın atmış olduğu üçlük ejder yıldırım kombinasyonu yarasa büyüsü takviyeleriyle hemen yıldırım depremlerini gönderdi orada. Kraliyet şampiyonun kalkanıyla o kareden kurtulmayı hedefliyor şu anda. Direkt hava savunmasını indirdi orada, bakın kalkanı fırlatacak. Hem tekli cehennem kulesinden hem de hava savunmasının ikincisinden kurtulmayı başardı. Üst taraftan açılan yolda kral ilerleyişini sürdürüyor. Sinsi ile de kralın yolunu kesti. Amaç direkt büyücü kulesi topun olduğu noktadan kaya saçar ve kraliçeye ulaştırmak kralı. En dıştan da bir e, sinsi gönderiyor yine. Bebe ejderi direkt içeriye doğru dıştan koridoru ilerle e, temizlemesi hedefleniyor. Şimdi istediğini oluşturdu. Kralın peşine bir de kraliçe gönderildi. Bir de buz, buz golemi takviyesi var. Merkez temizleniyor. Şöyle üst taraftan kendine bir yol oluşturdu ejder ve balonları için. Kraliçe orada rakip klan kalesinden çıkan birimleri de temizliyor. Buz golemi tam zamanında patlamasını gerçekleştirdi. Etrafı dondurdu. Kraliçe de oradan rakip klan kalesindeki askerleri seri bir şekilde temizliyor. Ejder balonlara hemen bir öfke büyüsü takviyesi. Kraliçe ölmeden önce ejder ve balonlara büyük bir kıyak geçerek püskürtücüden de kurtulmayı başarıyor. Büyük korucunun gücünden Zeppelin'de faydalandırılıp direkt merkezde binaya indiriliyor. Binadan da ejder çıkıyor. Ejder ve sinsiler binadan da seri bir şekilde kurtulduktan sonra artık yavaştan yarasalar sahaya gönderiliyor. İki buz büyüsü var. Yarasaları durdurabilecek çok bir savunması yok. Orada Tesla'lar biraz sıkıntı. Hemen iki Tesla ve hava savunmasını kapsayacak şekilde buz büyüsünü gönderiyor. En dıştan zaten ejderler rahat bir şekilde temizliği gerçekleştirirken yarasalar da geri kalan savunmaları temizliyor. Son bir sinsi var temizlik işlemi için. Bir tane buz büyüsü arttırarak burayı üçlüyor. Agent Pause hemen bir sonraki saldırı için dört x alıyorum. Vakit kaybetmeden bir sonraki üçlüye geçiş yapıyorum. Çetin'in atmış olduğu üçlük kraliçe yürüyüşü binici madenci kombinasyonu. Hemen balonu zeplinini gönderdi. Direkt tekli cehennem kulesi o noktayı, büyücü kulesi, bombacı mülayim kulelerin olduğu noktayı öfke büyüsü kullanarak zeplinden çıkan yetilerle indirmeyi planladı. Bayağı bir tuzak çıktı ama istediğini gerçekleştiriyor. Büyücü kulesi hariç en büyük anti bombacı mülayim kulesini indirmeyi başardı. Çeti ardından sağ taraftan hem rakip klan kalesini çekmiş oldu. Kraliçe de seri bir şekilde zehir büyüsünün yardımıyla kaleden de kurtuluyor. Hemen sinsiyi de gönderdi kraliçeyi. Sağ taraftan ilerleyişini sürdürmeye çalışıyor. Hemen direkt binaya doğru ilerletiyor kraliçesini. Sinsilerle gördüğünüz gibi yolunu kesiyor. Süper kırıcıyla da bir duvarın giriş kısmını biraz genişletti. Şimdi kraliçe hava savunması ardından binaya doğru ulaştırılıyor. Orada bir tane güdümlü patladı. Şifacılarına yürüyüş güzel bir şekilde gerçekleştirdikten sonra kral da üst taraftan gönderildi. Kraliçenin de özelliği kullanılıyor. Direkt madenciler en köşeden doğru açılan yolda koridorda kartal topu ve kaya saçara doğru rakip kraliçenin olduğu noktaya doğru güzel bir koridor oluşturuldu. Şu anda ordu için hemen peşinde kraliyet şampiyonu ve büyük koruyucu da var. Güzel bir giriş yapıyor. Hemen girişte bir şifa büyüsü kralın gücünde kullanıyor. Sol tarafı temizliyor ki madenciler direkt merkez doğru çoklu cehennem kulesine doğru ilerletilebilsin. Kraliçenin özelliğini de kullanıp rakip Karagız'dan kurtulmayı planladı ve başarılı oldu. Hemen son kaya saçara doğru ordusu ilerlemeye çalışıyor. Kraliyet şampiyonu ile birlikte tekli cehennem kulesine ulaşmaya çalışıyor. Şimdi buz büyüsü kaya saçara. Kraliçe sağ tarafta merkezde kraliyet şampiyonu. Madenciler tekli cehennem kulesinin oradalar. Üç koldan savunmaları temizlemeye devam ediyorlar. Kraliyet e, kalkan hala fırlatılmış değil. Şöyle. Şimdi kalkanı fırlatıyor. Son kalan savunmalarda iki bayan tarafından temizleniyor. En dışta da dede var. Şimdi dede kuş tüfeğiyle önce hava savunmasını, sonrasında gıdım canı kalan tekli cehennem kulesini indirmeyi başarıyor. Kraliçe artık son kalan iki savunmaya doğru ilerleyişini sürdürüyor. Hemen hızlandıralım.
Şöyle dört x yapıyorum. Okçu kulesi de indiriliyor. Buradan da güzel bir üçlük çıkmış. Bir sonraki üçlükle devam edelim. Köye Baki'nin atmış olduğu üçlük. Ejder yarasa saldırısı, yine bir tane deprem, bir tane yıldırım büyüsü var. Direkt orada Cehennem Kulesi'nin bir tanesinden Kraliyet Şampiyonun kalkanıyla fırl-, e, kurtulmayı hedefliyor. Orada çoklu Cehennem Kulesi'ne hemen bir yıldırım, bir deprem attı. İki tane tekli Cehennem Kulesi kalıyor. Gerisinde buz golemini hemen tekli Cehennem Kulesi'ne yem olarak gönderdi. Kral da o noktadan içeriye giriş yapıyor. Hemen kralın gücünü kullanıyor. Buz goleminin etrafı dondurmasından faydalanıp tekli Cehennem Kulesi'ne o köşedeki savunmaları indiriyor. Kraliyet şampiyonu da artık Cehennem Kulesi'ne doğru ilerleyişini sürdürürken kral da kraliçenin peşinden kralın tanklamasıyla kraliçe de temizliğe devam ediyor. Bakalım kartal topundan da indi, kurtulmayı başarıyor Baki. Orada kasırgayı da aktif etmiş. Kraliyet şampiyonu püskürtücülerin arka tarafından doğru ejder balonlarını gönderdi. Zeppelin de gönderildi. Hemen Zeppelin büyük korucunun çemberinden faydalandırılıyor. Ardından süper minyonların ilk havai fişeklerinden de kurtarıyor ordusunu. Hemen iner inmez bir öfke büyüsü. Balonlar ejder öfke büyüsünün etkisiyle binadan da kurtulmayı başardı. Püskürtücüden de kurtulmayı başarıyor. İlk kaya saçarı ejder balonlar indirdi. İkinci kaya saçarının tepesinden yarasalarını gönderdi. İki buz büyüsü var. Şöyle buz büyüsü sadece büyücü kulesine yardımcı olacaktı. Lazım olacaktı. Ona da gerek kalmıyor. Öbür tarafı da ejderler temizliyor. Buradan da bir buz büyüsü arttırarak kurtulmuş olacaktı ama onu da e, hava savunması ve Tesla'ya gönderme gereği duydu Baki. Geri kalan işlem temizlik. Baki'nin eline koluna sağlık diyoruz. dört x yapıyorum. Bir sonraki üçlükle devam edelim. onuncu köye Agent Hunt'un atmış olduğu, Hood'un atmış olduğu üçlük tazı balon saldırısı, görünmezlik büyüsü. Hemen önden e, balonlarını tanklayarak Zeppelin'i direkt binanın on noktasına indirdi. Görünmezlik büyüsünü bir tık geriye gönderiyor. Binayı görünmez yapmadan o noktadan güzel bir şekilde kurtuluyor. Oradan rakip klan kalesi de temizleniyor. Bir bu görünmezlik büyüsü daha. Ova savunmasından da kurtulmayı başardı. Süper büyücüler. Rakip klan kalesinden kelle avcılar geliyor.
Kelle avcılarından da kurtulmayı başarıyor. Süper büyücüler. Süper büyücüler resmen ve biz daha ne yapalım dercesine. Şimdi kraliçe de son kalan tazıyı temizlemekle meşgul. Sağ tarafı büyücüyle temizliyor. Tazının köpecikleri patlamasına yakın zehir büyüsünü de güzel bir noktaya gönderdi. Ve seri bir şekilde bütün köpeciklerden zehir büyüsünün yardımıyla kurtulmayı başarıyor. Ardından önden golem, peşinden kral ve ejder de temizlik yapa yapa ilerliyor. Kraliçe şimdi kraliyet şampiyonuna gönderildi. O noktada üç hero içeriye doğru ilerliyor. Kraliyet, kraliyet şampiyonu Kaya Saçar'a doğru ilerlemeye çalışıyor şu anda ordu. Kraliçe orada püskürtücüyü de indirecek. Süper kırıcı da gönderildi. İçerideki duvarda muhteşem bir noktadan açılmayı açıldı bakalım. Hemen bir buz büyüsü. Kralın gücü de kullanıldı. Daha ne yapsın Zeppelin ve kahramanlar köyün yarısını aldılar zaten. Kraliçenin özelliği de kullanılıyor. Kralın tanklamasıyla kraliyet şampiyonu bayağı bir birim temizlemeyi başardı. Kraliçe rakip kralı yakaladı. O noktada kraliyet şampiyonuna son kalan görünmezliğini gönderiyor. Şimdi kalkan fırlatıldı. Köyde bir şey kalmadı ki agam. Kaya saçara bir buz, büyük korucunun gücü kullanılıyor. Agam paşam darma duman etti köyü. Hemen bir acele büyüsü. Son buz büyüsünü gönderiyor. Orada kasırgada yakalanan balon ve tazı, balonlar ve tazı drift atarak son kalan savunmaları da indiriyor. Okçu kulesi indirdikten sonra artık balonlarda temizlik işlemine geçmişler. dört x yapıyorum. Güzel bir tazı balon. Zeppelin görünmezlik büyüsü kombinini de buradan izlemiş olduk. Bir sonraki üçlükte devam edelim. Her yayınımıza gelen Ağustos Reis'in altmış olduğu üçlükteyiz. Her yayınımıza gelir. Selamünaleyküm kardeş yazar. Hatta kardeş yazar. Bakalım binici madenci saldırısı. Sinsilerle kraliçeye güzel bir yürüyüş yolu açtı Ağustos. Sol taraf Zeppelin yardımıyla temizleniyor. Kraliçe şimdi içeriye girişini gerçekleştiriyor. Orada buz golemi de rakip klan kalesini çekmeyi başardı. Şifacılarını şimdi gönderiyor savaş meydanına. Hemen bir zehir büyüsü takviyesi, bir de güdümlü avı için bir balon gönderdi. O da bir tane güdümlü bulmayı başardı. Hemen bir öfke büyüsü takviyesi. Hem süper minyonlardan hem de binadan kurtuluyor. Son bir buz büyüsü yardım alıyor. Süper kırıcı dedenin olduğu duvarı açmayı başardı. Kraliçe yürüyüşü tam gaz devam ediyor. Hemen bir buz dedeye ve okçu kulesine gönderildi. Orada iki tane X'yi.
Yaylım ateşindeler, sağlı sollu okçu kuleleri büyük koruyucu da ateş altına aldı. Kraliçeyi bayağı bir zorlandı. Orada kraliçenin özelliği kullanılıyor. Ve madenciler, biniciler kraliyet şampiyonu ile birlikte savaş meydanına gönderildi. Üst taraftan kralı koridor açıyor. E, madenci ve biniciler dışarıdaki binalara dönmesin diye seri bir şekilde temizliği gerçekleştirip direkt merkezde Kaya Saçar çoklu, e, çoklu cehennem kulesine doğru ilerletmeyi hedefledi Ausaf ve güzel de başarılı oldu. Kralın gücü de kullanılıyor. Uçan kışladan çıkan biniciler de savaşa dahil oldular. Son şifa büyüsünü gönderdi artık. Orada hem kartal topu var hem kaya saçar var. Kraliyetin kalkan fırlatılmış değil. Orada rakip kraliyet yakaladı kraliyeti. Şimdi kalkanı fırlattı orada. Madenciler kraliyetin yardımına yetiştiler. Şimdi madencilerin yardımına da kraliyet şampiyon yetişiyor. Dede ile birlikte son kaya saçarı da indiriyorlar. Kraliyet daha fazla dayanmadı. Pekka dışarıdan temizliğine devam ederken madenciler son kalan savunmaları temizliğe devam ediyor. Şöyle dört x yapıyorum artık. Son olarak top kaldı. Ve geri kalan işlem temizlik. O da bittikten sonra buradan da bir üçlük çıkmış. Bir sonraki üçlükle devam edelim.
Skull Crusher.
Kraliçe yürüyüşü, binici madenci saldırısı direkt binanın olduğu noktadan kraliçesini yürütmeye başladı. Hava savunması indikten sonra şifacılarını gönderecek. Hemen önden bir balon gönderiyor güdümlü avı için. Ardından şifacılarını gönderdi. Köşe noktadan kraliçeyi içeri atlatmak için hemen bir duvar kırıcı gönderdi. Rakip Karagöz ve tekli cehennem kulesi var orada. Binaya da ulaştırmayı hedefliyor. Hemen bir öfke büyüsü takviyesi, bir kırıcı daha gönderdi o noktada. Binayı da indirmeyi hedefliyor şu anda. Güzel bir giriş yaptırıyor kraliçesine. Hemen bir buz büyüsü. Hem tekli cehennem kulesi hem de orada iskelet tuzağından çıkan iskeletleri dondurmayı başardı. Kraliçe önce hava savunması ve topu indirdikten sonra tekrardan geri dönecektir. Bir balon gönderdi. Şimdi kraliçe istediği noktaya ulaştı. Skull Crusher'ın hemen bir bombacı mülayim daha gönderdi o noktada. Ama istediği noktaya ulaştıramadı. Son bombacısını orayı da açsaydı muazzam olacaktı. Kraliçe şimdi Kaya Saçar'ın olduğu noktaya ilerlemeye çalışırken köşeden uçan kışla kral da dışarıdan gönderildi. Ve sıra madenciler. Kelle avcısı da gönderiliyor. Biniciler şimdi savaşa dahil edildiler.
Orada duvar kırıcının o duvarı açamaması kraliçeye baya bir sıkıntı çıkarttı gördüğünüz gibi. Kraliçe her zamanki gibi yanlış duvarı açıp dışarıya doğru döndü. Hemen bir şifa büyüsü desteği gönderdi. Rakip kraliçe de klan kalesi de o noktadan çıktı. Şimdi kraliçenin baş belaları kelle avcıları geliyor. Onlardan da kurtulmayı başarıyor kraliçe. Merkezde binici madenciler kaldıkları yerden temizliğe devam ediyorlar. Yani o kraliçe o kaya saçarı indirseydi muazzam olacaktı. Ama kraliyet şampiyonu onun imdadına yetişiyor şu anda. Hem kraliyetin özelliği duruyor hem de kraliçenin özelliği duruyor. Son köşedeki mayın tarlasına şu anda ordu ilerlerken kraliyetin kalkanı da fırlatıldı o köşeye doğru. Rakip kral da temizleniyor. Güzel bir şekilde kraliçeyi yürüttü. Tam istediği gibi olmasa da buradan bir üçlük almayı başarıyor Skull Crusher. War Agency adına kraliçenin özelliğini kullanma gereği bile duymadı. Bir sonraki üçlükte devam edelim. on dört atlı üçlük tazı balon saldırısı. Yine görünmezlik kombinini ordu binanın oraya indirecek. Binanın ön kısmına indirecek. Zeppelin'i hemen görünmezliğe gönderiyor. Görünmezliği bir tık geri atıyor gördüğünüz gibi. Binada görünmez olup süper büyücülerin dönmemesi adına hemen bir e, görünmezlik daha. Kasırga yakaladı orada süper büyücüleri. Hemen köşedeki savunmaları balonlarla indirip bebe ejderler de koridor açmaya başladı. Ve kelle avcıları süper minyonlar kaleden çekiliyor. Kral kraliçe de o noktadan savaşa dahil edildi. Hemen bir zehir büyüsü. Golemini de gönderdi. O noktadan hemen bir bebe ejder. Koridoru e, tazı balonların yolunu ne kadar daraltabilirse o kadar iyi. Şimdi kelle avcısı da gönderiliyor. Rakip kraliçe temizlenmesi adına hemen orada bir buz büyüsü kelle avcısı da yardıma tam zamanda yetişti. Rakip kraliçeden de kurtulmayı başardı. Şimdi gördüğünüz gibi üst taraftan koridor tek şerit halinde oluşturuldu. Dış tarafı kraliçe temizliğe devam ediyor. Kraliçenin özelliği de kullanıldı. Hem püskürtücü alacak orada hem de kaya saçara canı yatabilirse karayı kaya saçara alacak. Önce X'yi var. X'den kurtuldu. Şimdi kaya saçara sıkmaya başladı kraliçe. Ölmeden önce büyük bir kıyak geçiyor orduya. Buz büyüsü hemen kaya saçarın ikincisine ve acele büyüsü. Son kalan savunmalara acele büyüsü eşliğinde ilerletiyor balonlarını. Son buzunda kartal topuna gönderdi. Şöyle dört x yapıyorum. Bir buz büyüsü arttırarak Slazy'yi buraya da üçlemeyi başarıyor.
Son üçlük tekrar için geçiş yapıyorum. Son üçlük Eleven'ın atmış olduğu üçlük Ejder Yarasa kombinli ordu. Şimdi ejderlerini dar bir koridor oluşturmak için uğraşacak. Hemen Yeti'yi gönderdi. Üst taraftan atıcı iki bina indiriyor. Yeti'nin yetimitleri sekerek o hava savunmasından da kurtulacak. Hemen bir büyücü takviyesi. Yeti tanklarken büyücü temizliği gerçekleştiriyor. Yeti'den çıkan yetimitler hava savunmasını indirmeyi başardı. Ardından okçu kulesinin de düşmesine yardımcı oluyor. Artık kralı gönderiyor. Kralın o tarafa, sol tarafa dönmesini istemediği için sinsileri gönderdi. Kral ve kraliçe direkt kraliçenin olduğu noktaya ve tekli cehennem kulesinin olduğu noktaya doğru ilerletilecek. Şimdi kral o taraftan girecek. Kraliçe sol taraftaki açık noktadan girecek. Ejderler için dar bir e, yol oluşturdu. Yine tek şerit halinde kral da hava savunmasından kurtuluyor. Kraliyet şampiyonu da yardıma gönderildi. Kraliçe o istediği noktadan içeriye girmedi. Tekli Cehennem Kulesi ve rakip kraliçe düşürülemedi o noktada ama saldırı devam ediyor. Kraliyetin kalkanda fırlatıldı. Hemen ejder balonlara bir öfke. Zeppelin çemberdeyken büyük korucunun gücünü de kullanıyor. Zeppelin binanın girişinde kasırgaya yakalanıyor. Hemen orada bir buz büyüsü püskürtücüden, kaya saçardan, ardından binadan da kurtulmayı başarıyor mu diyecektim. Hemen bir buz büyüsü takviyesi daha gönderdi orada. Ejderler yardıma yetişti. Binanın indirilmesi adına üst taraftan yarasalar savaşa dahil edildiler. Yarasaları durdurabilecek çok bir birim yok. Hatta hiçbir birim yok. Buzu kullanmasına bile gerek yok. Ama yine de tekli cehennem kulesi ve hava savunmasını dondurmak adına göndermiş yarasaları temizlik sürede sıkıntı yaşamamak adına full yarasa olarak temizliğe devam etmek istemiş. Güzel bir üçlük de buradan çıkıyor. Çeşit çeşit birbirinden güzel üçlük saldırılarının tekrarlarını sizler için videoladım arkadaşlar. Tam tamına on tane üç yıldız tek savaşta War Against klanını tebrik ediyoruz. Yine birinci olarak bitirmiş savaşı. Same ekibini de tebrik ediyorum buradan. Üçüncü olarak tamamlamış savaşı. İki klan da eline koluna sağlık. Bu videoluk bu kadar. Kanala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Videoları beğenmeyi, kanala destek olmayı unutmayın. Şimdi hoşçakalın. Kendinize bakın. Sağlıcakla kalın. İyi oyunlar, bol kupalar, bol ganimetler, bol savaş yıldızları. Sağlıcakla kalın.